Hani erenler nerede? Dönmez oldu yelkovan. Türkistan'dan haber yok, ne gün dönecek kervan? Çatlıyor Aral Gölü, Buharî etti sükût. Karardı alem bir an, güneş mi etti sükût? Kan aktı Seyhun nehri, Tuna oldu muhacir. Kaşgar'ı dağladılar, Tebriz'i sardı zincir. Güney Efgân içinde Rum eli dendi garba. Kuzeylerde Moskof var, şarkı inletti zorba. Bölündük, ufalandık, olduk bin bir devletçik. Hürriyetten dem vursan, korkarım yersin dipçik. Şu güneş değil miydi evimizdeki kandil? Kurtlandı kızıl elma, bozuldu tarih ve dil. Bağlanmış basîretler, mil çekilmiş gözlere. Ahlâkı yutmuş tufan, fitne dolmuş sözlere. Nerede Mahdum Kulu, hani Ahmet Yesevî? Sorsan cahil hocaya, bilmez ne der Mesnevî. Çin Seddi'ni kim aştı, kim sarstı Viyana'yı? Bağladık Hindistan'a koskoca Sibirya'yı. Kıskanır gökkuşağı, Türkistan bayrak olsa. Tek safta tekbir alsak, düşmanı kaplar tasa. Kara, feza ve deniz, onda madde ve mana. Kaf dağındaki ankâ şöyle seslendi bana. Dün gece bir dev gördüm, heybetle uyuyordu. Asya'ya sermiş döşek, yastığı İstanbul'du. Yay gibi iki kolu kuşatmış Akdeniz'i. Akbabalar korkudan her yana kurmuş mevzi. Doydun mu uykuya ey dev, yetmez mi artık rüya? Tarumar olmuş evin, ne gün olacak ihya? Sensin devlerin devi, hanlar sultanlar sensin. Kardeşin padişahlar, hünkârlara yaversin. Kaldır başını, doğrul, gel değiştir bu hali. Tarihten vasiyet var, haydi kur istikbali. İşte bu feryadımız duyulsun ayan beyan. Ayrılık yetti artık. Uyan Türkistan uyan.
Nabzında atsın ülkü, şah damarında dava, kafatasında pişir bu ulvi derde deva. Orta yere atalım Musa'nın asasını, sihirbazlar işitsin ejderha narasını. Yazalım yeni baştan Türkistan kamusunu. Türkistan bizlerindir şerefi ve namusu. Kaşgarlı Mahmut gibi inşa ettik bir lügat. Her sözümüz bir tuğla, her ferdimiz bir ırgat. Bayrak oldu Türkistan, yeşerdi umudumuz. Yükselttik gök kubbeye, yıldızlar verdi omuz. İstikamet aşikar, bir değil mi mazimiz? Hudutlar kaldırılsın, bir olsun alfabemiz. Sana göstermek için gidecek durağını, kaldırıyor camiler şehadet parmağını. Söyle Türkistan söyle, birliğe koşalım mı? Diriliş vakti geldi, aşkından coşalım mı?